Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakterleri inceleyeceğiz. Toplamda 19 tane karakter geldi arkadaşlar. Yani çok çok uzun zamandır bu kadar fazla miktarda karakter geldiğini görmedim ben. Hatta yani Kafa Topu 2 <laughs> aleminde ilk defa bu kadar çok karakteri bir anda getirdiler diyebilirim. O şekilde öncesinde dün elmas harcamamızdan gelen ödüller var. Elmas harcadığımız için etkinlik varmış. Etkinlikten gelen ödüllerimiz var. Hemen onları bir açalım. Koleksiyoner paketi, altın miğferi kart aldık. Şu altın miğferi de tamamlamamıza 30-33 kart falan kalmış. Sonunda onu da tamamlayacağız inşallah. %200 şans kartı ve bir tane de çarkımız varmış. Özel çarkta özel bir şey var mı? Özel pek bir şey yokmuş. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Hızlıca çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bugün çarktan ne ödül alacağız. Bu arada tahminimce bu kadar çok karakter geldiğine göre kariyer adımını da arttıracaklar arkadaşlar. Çarktan maalesef ki 6 tane küçük kale aldık. Kariyerde biliyorsunuz 450 adım var ve 11.000 güçle sonlanıyor. Bu kadar çok karakter demek daha fazla güç demek. Daha fazla güç demek yani kariyer adımının daha fazla artacağı anlamına geliyor diye ben yorumladım. Artık göreceğiz. Şu anda 450 adımda biliyoruz ki. Karakterleri incelemeye başlamadan önce sosyal kısmından arkadaşlıkları bir kabul edelim. Sosyale basınca biliyorsunuz kısa bir donma yaşıyorum. Hemen istekleri kabul edip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Kusura bakmayın, istekleri kabul edip geliyorum dedim de hani istekleri, yani istek penceresinin açılmasını bekleyip geliyorum diyecektim. Hemen isimlere bakalım. Hızlıca bakıyoruz. Geçenki videoda arkadaşlık isteklerini kabul etmeyi unutmuşum. O yüzden dedim hani bu videoda mutlaka kabul edelim. 50 kişiyi de arkadaş listemize ekledik. Yine kısa bir donma yaşayacağız. İnşallah kısa olur. Bekliyoruz bakalım. Yani bu arkadaş ekleme işlemini yapmaya devam edelim mi arkadaşlar her videoda bilmiyorum. Çünkü bu donma falan biraz fazla zamanımızı alıyor. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. 883 tane arkadaşımız olmuş şu anda. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Karakterlerimizi yorumlamaya başlıyoruz. Video başında toplam 19 tane karakter dedim. Fakat kaç tane karakter var tam olarak bilmiyorum. Hemen bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Özellere geçelim. 16, 17, 18, 19. Tamam, doğru saymışım. Sıkıntı yok. Daha karakterleri hiç bakmadım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakabilmek için hemen en baştaki karakterden başlayalım. 75 gücü var. Yetenek slotu da 6. Hiç kayda değer bir karakter gibi gözükmüyor. Güç olarak düşük, yetenek slotu olarak düşük. Şu an bizim Flash Punk'ımızı geçebilecek güçte bir karakter var mı bilmiyorum artık. Bu karakterler arasında. İlk karakter Fasafisa çıktı biraz. İkinci karaktere geçiyoruz. Bir tane yetenek slotu artıyor ve 4 güç artıyor. Hipnoz isimli karakter. Baştaki karakterin ismini söylemedim. Mavi Şeytan. Hemen senin görünüşüne bir bakalım. Evet, güzel bir görünüşü var diyebiliriz bu karaktere. Hemen Hipnoz'a geçelim. Hipnoz karakterinin görünüşüne bakalım. Bu da uğraşılmış bir karakter tabii ki görünüş bakımından. 79,5 gücü de Hipnoz'un var arkadaşlar. Bir sonraki karaktere geçiyoruz. Yetenek slotu değişmedi. Yine yetenek slotu 7'de. Güç olarak 2 güç yükseldi. Savaş kadını, hemen sana da baktık. 6. seviye olunca biraz kızmaya başlıyormuş anlaşılan. Bir sonraki karakterimiz Hexlord. Hexlord acaba ne demek hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir araştırıp bakmak lazım. Bu karakterimiz de böyle bir karakter. 81 gücünden 83 gücüne çıkmış Hexlord'a geçince. Yine aynı şekilde 7 tane yetenek slotu var. Bir sonraki karakter Yabancı isimli karakter. Dehşet bir karakter gibi gözüküyor. 6'da yine bu da öfkelenen bir karakter. 6 olunca karakterler öfkeleniyor nedense. Bunda farklı bir şey var tabii ki. Yetenek slotu 8'e çıkıyor. 7'den 8'e çıkıyor. Bir sonraki karakterimiz neymiş? Yaralı Yüz isimli bir karakter. Ona da hemen bir bakıyoruz. Bu şekilde bir karakter bu da. 6. seviyede daha güzel bir hal alıyormuş. 55 kartını şimdiden toplamışız. Dün ultra paket açmıştık herhalde. Oradan geldi 55 kart. Bunda da aynı şekilde yetenek slotu 9'a çıkıyor. Bir sonraki karakter Tüylü Boynuz. Buna da 72 kart toplamışız. Bu fakat 320 kartta ikinci seviye olabiliyor. Görünüş bakımından da çağ atlıyormuş cidden, bambaşka bir görünüşe sahip oluyormuş. O şekilde ben yanlışlıkla yetenekler kısmına tıkladım. Oyun donacak arkadaşlar. Şu an hiçbir yere tıklayamıyorum. Videoyu durdurayım. Oyunu kapatıp tekrar açayım. Evet, oyunumuzu kapattık. Tekrardan açtık. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bu arada dün video çektiğim yer odada fazla eşya olmadığından dolayı fazla yankı yapmış. Bir arkadaşımızla dalga geçmiş, demiş tuvaletten çıkınca çekseydim videoyu diye.
Yani eşya yoktu, o yüzden tuvalette tabii ki video çekmiyorum. Bir sonraki karakterimize hızlıca geçelim. En son tüylü boynuza bakmıştık. Demir Gaga isimli bir karakter. Hemen sana da şöyle bir bakalım. 92,5 gücüne çıkıyor. Tabii ki yavaş yavaş güçler artıyor. Güçler 2-2 artıyor genel olarak, değil mi? Ha, burada 3 artmış. Burada 88'den 90'a 2 güç. Sonra da 92,5'a aynı şekilde 2 güç arttırmışlar. O şekilde. İstiridye Taç. Oo, bu da epik bir görünüşü var. Oo, 6'da daha da epikleşiyormuş. Güzel bir görünüş. Yetenek slotu 10'a çıkıyor İstiridye Tac'ın. Bakalım sona doğru güçler artı artı gidiyor. Sondaki karakterin kaç gücü olacak acaba? Destansıları geçebilecek mi bilemiyorum. Destansıları geçerse güzel olur mu onu da bilemiyorum. Çünkü destansılar için o kadar uğraşıp da bu karakterlerin destansıları geçmesi biraz destansı sahiplerini üzebilir. Düzenbaz isimli karakter 97.5 gücünde. Bu arada bu düzenbaz karakteri 7. seviye olursa büyük ihtimalle bizim Flashpunk'ımızı geçebilir arkadaşlar. Bir sonraki karaktere geliyoruz. Yani düzenbaz geçer mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle burada Flashpunk'ı geçebilecek bir karakter olduğuna emin gibiyim. Yetenek slotu 11'de. Kristal Ejder isimli bir karakterimiz. Görünüşte bu şekilde. Biraz hızlı kapattım galiba tekrardan. Hızlıca bakalım derken oyunumuz yine bir dondu nedense. Bir yere de tıklamadım. Neden donuyorsun oyun? Çıldıracağım. Videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, oyun sanırım kafayı yedi. Bir 5-6 dakikadır oyunun açılmasını bekliyorum. Neden böyle oldu bilemiyorum artık. Fazla arkadaş eklediğimizden dolayı mı onu da bilmiyorum. Karakter incelememizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kristal Ejder dedik. 11 tane yetenek slotu var dedik. 99.5'ta gücü var dedik. Bir sonraki karakter Mantar Kral isimli karakter. 100 gücün üzerine çıkan bir karakter. 101 gücünde. De 6. seviyede hiçbir değişiklik olmuyor diyecektim. Tamam, oluyormuş arkadaşlar. Gözler biraz pörtlüyormuş. Oluyormuş aslında, var. Daha çok değişiklik vardı. Ben niyeyse bir anda fark edemedim. Direkt alt tarafa baktığım için herhalde. Sakalda falan bir değişiklik yok. Daha çok üst taraflarda değişiklik var. Hemen bir sonraki karaktere geçiyoruz. Kadim Totem isimli bir karakter. Sen nasıl bir şey oluyormuşsun? Bu da bambaşka bir hale bürünüyormuş. 103.5 gücünde ve yetenek slotu 12'ye çıkan bir karakter. Hemen sonraki karaktere geçiyoruz. Pilot Goblin. Daha çok sincapa <laughs> benziyor sanki.
6. seviye hali böyle büyücü tarzı bir şeye dönüşmüş. 103 gücünde, yine yetenek slotu 12'de. Bir sonraki karakter Asil Samuray, yine 12 tane yetenek slotu ve 104 gücüyle bakalım nasıl bir karakter olacak. Tabii ki bu karakterlere geçebilen olmamış da. Acımasız İblis olsun, Geçit Muhafızı olsun. Bu karakterler daha bizde açık değil. Birinci seviye yani. Yani Acımasız İblis'i, Geçit Muhafızı'nı, Hayalet Kralı ve Taş Büyücü'yü geçebilen bir karakter yok bu yeni gelen karakterler arasında. Fakat belki özel karakterler kısmında bunları da geçebilecek bir karakter vardır. Hemen bakıyoruz ilk özel karakteri. 102.5 gücünde buranın en iyisini geçemiyor. Efsanevi karakterler kısmındaki en iyisini geçemiyor. 102.5 gücünde 12 tane yetenek slotu var ve 200 TL karşılığında satılıyor. İsmi de Kara Gergedan. O Ben Fero'nun şarkısı. Neydi ya, bir dakika. Telif yemezsek şarkının sözünü söyleyeyim de. He, hızlı gecelerde lakabımız Kara Gergedan isimli bir şarkı. Ya ismi o değil de tabii Demet Akalın ismi. Yani sözü o kısım. Neyse, devam ediyoruz. Büyük Kötü Joe. Bunun ismi için biraz fazla düşünmüşler galiba. Büyük Kötü Joe isimli bir karakter 219 TL'ye satılıyor ve 102 gücünde, 102.8 gücünde. Sonraki karakter Beyaz Gece. Beyaz Gece karakterimiz de bu şekilde. Büyük Joe'nun 6. seviye haline baktık mı? Ha, bakmıştık, evet. 249 TL'ye satılıyor Beyaz Gece ve 103 gücünde. 12 tane de yetenek slotu var ve son özel karakterimize geliyoruz. Özel karakterler arasındaki en güçlü karakter Galaktik Çavuş. Bu da <laughs> garip bir isimmiş. Görünüşü böyle biraz daha robotumsu bir halde. 279.99 TL, yani 280 TL diyelim düz olarak. 103 gücünde bu da arkadaşlar. Yani bu da böyle bir karakter. Yani efsanevilerde ve özellerde sıralama yapacak olursak şu karakterlere yaklaşan yok. Yani şu anda en iyi karakterler bu bir önceki güncellemede gelen efsanevi karakterler diyebiliriz. Yeni güncellemeyle, yani bu şu anda videosunu yaptığımız güncellemeyle gelen karakterler arasındaki en güçlü karakter de tabii ki Asil Samuray isimli karakter. 12 tane yetenek slotu var. Yani 7. seviye hali Flashpunk'ı geçebilir diye düşünüyorum. Zaten biz artık Flashpunk'tan da önce tabii Uzay Lord'unu kullanacağız. Uzay Lord'unu şöyle bir 6. seviye yapabilirsek çok daha güzel olacak. Bu arada bir karakter daha gelmiş. Bunu hiç şey yapmamışız, konuşmamışız. Siber Bekçi isimli karakter. Bu da 40 ile 50 seviye arasına gelmiş.
Bu da böyle bir görünüşe sahip oluyor 77.5 gücünde. Evet arkadaşlar, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.